Herkese merhaba. Bugün sizi endüstriyel tesislerin pek de bilinmeyen gizli bir dünyasına götürüyorum. Burada gözle göremediğimiz ama son derece tehlikeli düşmanlar var. Ve tabii onları yakalamak için geliştirilmiş inanılmaz dijital dedektifler. Hazırsanız başlayalım. İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Yani düşünsenize, bir yangını görürsünüz, bir su baskınını fark edersiniz. Peki ya havada sessizce süzülen, kokusuz, renksiz ama bir anda patlamaya veya zehirlenmeye yol açabilecek bir gazı? İşte onu nasıl yakalarsınız? Olayı bir suç mahalli gibi düşünelim. İlk işimiz ne olurdu? Tabii ki şüphelileri belirlemek. Yani bu görünmez tehlikenin arkasındaki failler kimler? Önce onları bir tanıyalım. Sonuçta kimi aradığımızı bilmeden peşine düşemeyiz, değil mi? Karşımızda üç ana şüpheli grubumuz var. Birincisi, yanıcı gazlar. Tek bir kıvılcımla ortalığı savaş alanına çevirebilecek potansiyele sahipler. İkincisi, toksik gazlar. Bunlar o kadar sinsi ki çok ama çok küçük miktarları bile sağlığınız için büyük bir tehdit. Ve son olarak ortamdaki oksijeni, yani hayatı çalarak sizi sessizce boğulma tehlikesiyle karşı karşıya bırakan gazlar. İşin en tehlikeli yanı ne biliyor musunuz? Kendilerini her zaman belli etmemeleri. Mesela hidrojen sülfürün o meşhur çürük yumurta kokusunu belki duyarsınız bir ihtimal. Ama ya karbon monoksit? Ne rengi var ne kokusu. Tam bir hayalet. İşte bu yüzden onlara sessiz katiller diyoruz. Ve işte tam da bu yüzden insan duyularının yetmediği yerde teknoloji devreye giriyor. E, faillerimiz belliyse sıra kimde? Tabii ki onları yakalayacak olan dedektiflerde. Gelin şimdi bu görünmez suçluların izini süren, her biri kendi alanında uzmanlaşmış beş farklı dijital dedektifle tanışalım. Ve işte ilk dedektifimiz, katalitik sensör. Kendisi ekibin en tecrübeli, en eski toprak üyesi. Ona tesisin güvenilir nöbetçisi diyebiliriz. Görevi çok basit. Ortamda yanıcı bir gaz tespit ettiğinde, kendi içinde çok küçük ve kontrollü bir yanma yaratarak alarmı tetikliyor. Basit, ekonomik ve oldukça etkili bir yöntem. Ama her kahramanın bir zayıf noktası vardır, değil mi? Bu güvenilir nöbetçimizin de öyle. Birincisi, çalışabilmesi için ortamda yeterince oksijen olması şart. İkincisi ve daha da önemlisi, silikon gibi bazı kimyasallara maruz kaldığında zehirleniyor ve görevini yapamaz hale geliyor. Yani anlayacağınız her suç mahalli için ideal bir dedektif değil. Sırada ekibin teknoloji dehası var, kızılötesi ya da bilinen adıyla I R sensör. Bu dedektif, kaba kuvvet yerine zekasını kullanıyor. Şöyle ki, her gazın kendine özgü, adeta bir parmak izi gibi kızılötesi ışığı emme şekli vardır. İşte I R sensör de ortamdan bir ışık demeti geçirip bu parmak izini okuyarak şüpheliyi anında teşhis ediyor.
İşte bu yeteneği oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Katalitik sensörün zehirlenip çalışamadığı ya da oksijenin yetersiz olduğu yerlerde I R sensör sahneye çıkıyor. Zehirlenme derdi yok, oksijene ihtiyacı yok ama onun da bir sınırı var tabii. Sadece kendi uzmanlık alanındaki, yani kızılötesi ışığı emen gazları yakalayabiliyor. Şimdi de toksik gazlar konusunda uzmanlaşmış dedektifimizle tanışalım. Elektrokimyasal sensör. Bunu avucunuzun içine sığan minicik bir kimya laboratuvarı gibi düşünün. Görevi ne mi? Hedefindeki o belirli toksik gazla kimyasal bir reaksiyona gelip ölçülebilir bir elektrik sinyali üretmek. Havadaki o görünmez zehir izlerini işte bu şekilde buluyor. Bu dedektifin asıl gücü inanılmaz hassasiyeti. Milyonda bir parçacık seviyesindeki gazları bile algılayabiliyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu hassasiyetin bir bedeli olarak ömrü genellikle iki yıl gibi bir süreyle sınırlı. Bir de bazen aradığı gaz yerine başka bir gaza da tepki verebiliyor. Ve şimdi sahneye ekibin adli tıp uzmanı çıkıyor. P I D, yani fotoiyonizasyon dedektörü. Bu dedektif, diğerlerinin gözden kaçırabileceği en ufak delilleri bile bulmak için var. Güçlü bir mor ötesi ışık lambası kullanarak solventler, tinerler, yakıt buharları gibi yakalanması en zor olan uçucu organik bileşiklerin, yani V O C'lerin izini sürüyor. Bakın, hassasiyeti gerçekten akıl almaz bir seviyede. Az önce milyonda birden bahsetmiştik. Bu milyarda bir seviyesindeki, mesela benzen gibi kanserojen maddeleri bile yakalayabiliyor. Tabii bu kadar keskin bir göze sahip olmanın da bir bedeli var. Doğruluğunu koruması için sürekli olarak ayarlanması, yani kalibre edilmesi gerekiyor. Ve geldik ekibin en yeni, en parlak üyesine, M P S sensörü. Diğer dedektiflerimiz genelde tek bir şüphelinin peşindeyken, M P S adeta bir profil uzmanı gibi çalışıyor. Aynı anda birden fazla gazı tanıyabiliyor. Bunu da her gazın kendine has moleküler özelliklerini, o eşsiz parmak izini okuyarak başarıyor. M P S'in avantajları gerçekten de etkileyici. Zehirlenme gibi bir derdi yok, sürekli kalibrasyonla uğraşmanıza gerek kalmıyor ve birden çok işi aynı anda hallediyor. E peki hiç mi kötü yanı yok? Diyelim ki tek bir dezavantajı var, bu kadar yetenekli bir dedektifin başlangıç maliyeti diğerlerine göre biraz daha yüksek olabiliyor. Tamam, ekibi tanıdık. Hepsi birbirinden yetenekli dedektiflerimiz var. Peki, şimdi asıl meseleye geliyoruz. Hangi vakaya, hangi dedektifi göndereceğiz? İşte bu tamamen bir strateji meselesi. Burada durumu harika özetleyen bir benzetme var. Bu sensörleri bir hastanedeki teşhis cihazları gibi düşünebiliriz. Bazen basit bir şikayet için doktorun sizi bir stetoskopla dinlemesi yeterlidir. Ama bazen de en derindeki sorunu görmek için gelişmiş bir röntgen veya M R gerekir. İşte bu da aynı hesap. Şimdi gelin şu tabloya bir göz atalım, her şey daha da netleşecek. Bakın, hassasiyet konusunda P I D zirvede ama ömür konusuna gelince I R ve M P S bayrağı devralıyor.
Ve en kritik yerlere dikkat, katalitik sensörün yanındaki kocaman evet ve yüksek kelimeleri. Yani oksijene ihtiyacı var ve zehirlenme riski yüksek. Bu tablo, doğru dedektifi seçmek için sizin strateji odanız aslında. Ama şunu asla unutmayalım. En iyi dedektif bile tek başına bir savaşı kazanamaz. Bu sensörler, bir tesisi yedi gün yirmi dört saat koruyan çok daha büyük, organize bir sistemin sadece birer parçası. Şimdi o sisteme bakalım. Bu sistemi tesisin iki önemli organı gibi düşünebiliriz. Birincisi, sürekli havayı koklayarak tehlike arayan elektronik burnu. İkincisi de bir tehlike algılandığı anda saniyeler içinde devreye giren savunma refleksi. Peki bu refleks anında ne oluyor? Her şey saniyeler içinde üç adımda gerçekleşiyor. bir. Dedektifimiz gazı tespit ediyor. iki. Sistemin beyni olan kontrol paneli bu sinyali alıyor ve evet, bu gerçek bir tehdit diyor. Ve üç. Sistem anında harekete geçiyor. Sirenler çalıyor, ışıklar yanıp sönüyor, havalandırma fanları son sürat çalışmaya başlıyor. Tespit, analiz ve tepki. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra cebimize ne koymalıyız? Geldik en can alıcı noktaya, yani bu işin nihai kararına. İşte size altın kural. En iyi sensör diye bir şey yoktur. Sadece doğru iş için doğru sensör vardır. Düşünsenize, bir petrokimya tesisinin ihtiyaçlarıyla bir gıda soğuk hava deposunun ihtiyaçları aynı olabilir mi? Asla. İşte bu yüzden doğru dedektifi doğru suç mahalline göndermek basit bir teknik karar değil. Bu kelimenin tam anlamıyla hayat kurtaran bir stratejidir. Ve bu bölümü de şöyle bir soruyla kapatalım. Acaba teknoloji bir gün o kadar ilerleyecek mi ki bütün bu farklı dedektiflerin yeteneklerini tek bir süper sensörde toplayabileceğiz? Yani her şeyi gören, her şeyi koklayan ve asla yanılmayan nihai bir dijital dedektif. Mümkün mü sizce? Gelecek ne gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.